Merhaba arkadaşlar. Bugün size siren kafa çizimini göstereceğim. İlk önce şöyle hemen bakın. İlk önce geliyoruz. Böyle çizgi. Bu çizgiyi uzatıyoruz. Evet. Siz biraz daha yukarı yapabilirsiniz. O zaman daha çok yer olur. Şimdi şerlerine geçiyoruz. Böyle, böyle ve Allah. Arkadaşlar usul kalemden kullanıyorum. O yüzden kırılıyor. Ve böyle. Şuraya da nasıldı? Ha, böyle arkadaşlar, böyle, böyle. Evet, böyle. Şimdi de şuradan gelip böyle yapacaksınız. Aşağıya indirin bu omzu. Arkadaşlar size bu videonun iki kat güzelliğini de göstereceğim. Bir daha yapacağım yani. Bu çok beğenmediniz değil mi? Şimdi bunu bir daha göstereceğim. Daha güzelini. Bu olmadı. Bebek. Arkadaşlar şimdi daha güzelini silip geçiyoruz. Arkadaşlar nasıl siren kafa çizeceğiz göstereyim. Arkadaşlar bu milyon de çizimini göstereceğim. Sonra siren kafa nerede siren kafa? Siren kafa. Burada Ultra Mega Granny var. Korkunç palyaço da göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi göstereceğim. Aha. Arkadaşlar böyle olacak. İşte kafamız ve geçelim. Evet arkadaşlar. Burada uçlu kalemle kötü olabilir. Uçlu kalem kötü yazar. Şimdi gidip kursu kalem alayım. Almıştım da nereye gitti la? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum. O kaybolmuş herhalde 2 dakikada. Şimdi buraya yine üstte yapacağım bu sefer. Bir çizgi şöyle güzel bir çizgi. Sonra böyle yapıyorsunuz. Böyle ve böyle. Aynısı da şuraya. Aynısı değil bu sefer, birazcık değişiydi.
Arkadaşlar bekleyin, hatta su olmadı. Bunu silelim. Arkadaşlar telefon silgi kullanıyorum gördüğünüz gibi. Silelim arkadaşlar, bekleyin. Tamam, silelim. Şimdi burada da ay pardon. Su kalem niye aldım? Yani şurada da evet arkadaşlar bunu yapın. Yaptınız mı? Size gövdesinde. Evet. Kolları arkadaşlar kabanı çok uzun. Şöyle. Pardon. Olmadı. Şöyle silelim. Hızlıca. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Nasıl olacaktı unuttum. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi böyle uzatıyoruz kolunu. Uzattık mı? Şimdi böyle adam çizin. Şöyle çizelim. Durun bakalım. Evet. Suda kolları, elleri, kafası, gözleri oldu. Çok, bu da saçı olsun. Durun arkadaşlar. Allah. Saçı da şöyle yapalım.
Son olarak da ayakları. Ayakları da arkadaşlar. Su bakalım. Tamam. Ayakları da şöyle götürüyorsunuz kalemi. Arkadaşlar pek olmadı, pardon. Ama hiç de olmadı değil yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da griye boyayacaksınız. Videom bu kadardı. Yeni video size. Beğendiyse like atın, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yazın ve bay bay.